Sakarya'nın Akyazı ilçesi Konuralp Mahallesi 2049. Sokak üzerinde gece saatlerinde meydana gelen olayda bölgeye araçlarıyla gelen iki grup arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine gruplar yanlarında bulunan silahlarla birbirlerine ateş ederek olay yerinden kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yerde bulunan boş kovanları toplayıp polis merkezine götürdü. Yaralananın olmadığı olaya ilişkin inceleme başlatıldı.
Yeri kulağı var.
Ben içeride Valorant oynuyorum, Berkay Valorant oynuyor. Ben şeyde, ya Valorant oynuyorum, adamlar kulübesi. Başka bir bilgi yok şu an. Murat abi kontrol edecek şimdi.